Ölçüp biçmeden kesinlikle karar vermeyin. Tekrar aynı hataları düşmeyin. Çünkü eğer tekrar aynı hataları, aynı sıkıntıları gerçekten yaşarsanız bu sefer hiçbir şekilde kendinizi toparlamanız mümkün değil gibi gözüküyor. Dedim ya, bu kişinin amacı sadece kendi çıkarları ve kendi menfaatleri. Zaten bu kişiyi yönlendiren de başka birileri var diyor. Yani sana doğru götüren, sana doğru ee, git diyen. Belki hani az önce de bahsetmiştim. Belki bir alacağınız vardı hani oradan e, bir paraydı, belki bir altındı ya da başka bir şeydi. Belki bundan vazgeçmek için hani bir plan ya da kurgu yapıyor olabilirler. Yani burada çok dikkat etmeniz gerekiyor aslında. Her şeyin bir plan olabileceğini, her şeyin bir e, sizin için hazırlanmış bir tuzak olabileceğini düşünün. Şu an sadece şuna odaklanın. Siz tek başınasınız, tek başınasınız. Hayatının, hayatınızın tüm sorumluluklarını almak zorundasınız. Eğer şu an bir bağımsızlık mücadelesi veriyorsunuz. Evet, hata yaptınız. Evet, yanlış yaptınız. Ama kimse, herkes günah keçisi sizi e, ilan etti. Başkalarının suçu yok muydu? Vardı. Ama tek suçlu siz gösterildiniz ve siz ateşe atıldınız. Ama şu an yangın söndü. Her şey rayına oturdu. Sizin için artık e, gerçekten bir deniz var, bir ferah var, bir refah var. Yani insanların sizi kandırmasına, artık dolandırmasına ya da duygularınızla, aklınızla oynamasına izin vermeyin. Şu an e, bir ilişkiye başlamak için ya da yeni birine güvenmek için de doğru bir zaman değil. Önce bir tek başınıza ayaklarınız üzerinde durmak zorundasınız. Ki bu zaten burada size e, bir para kapısı da açılıyor. Eğer çalışmıyorsanız bir iş kapısı ya da çalışıyorsanız burada hani e, maddi durumunuzu biraz daha yükseltebilecek ya da farklı yerlerden gelir elde edebileceğiniz bir durum sizin için söz konusu olacak. Ya da burada böyle e, kırk elli yaşlarında biri var diyor. Belki bu kişinin size hani e, maddi anlamda destek olması, yardımcı olması ya da iş ya da kariyer anlamında size yardımcı olması gibi bir siyasi hareket olarak da düşünebiliriz. Yani böyle bir oluşumun içinde de olabilir. Yani böyle e, eli uzun, böyle dili geçen, akıllı bir insan size destek olacak ve belki bu sayede en azından bir rahatlama, yeni bir eve taşınma ya da işte kendi düzeninizi kurma, belki çocuklarınızdan ayrılırsanız ya da aileler, ailelerinizden ayrılsan, ayrıysanız kendi başınıza bir düzen kurabileceğiniz bir hayatın sizi beklediğini öngörebiliyorum.
Burada işte tabakta bazı şeyler daha net ifade edilmiş. Kendinize dört ya da beşinci, dört ya da beşli bir vade verin. Ya da bu da aşağı yukarı dört beş ay gibi bir süreci. Yani toparlanma süreciniz. Her şeyi rayına ya da düzenine oturtturma e, süreciniz. Aile düzeninizi tekrardan planlayacaksınız. Kendi yaşantınızı tekrardan planlayacaksınız. İnşallah e, tabakta da görüyoruz. Çok şeffaf aslında. Belki bu sayede bir yolculuk yapmak zorunda kalabilirsiniz diyor. Bu yolculuğun sizin için e, çok ve çok hayırlı geçeceğini söylüyor. Bu yolculuk esnasında bir iş yapabilirsiniz. Belki orada yine bir alım satım işine girebilirsiniz. Ya da bir devir işine girebilirsiniz. Ya da orada bir probleminiz ya da sorununuz varsa onu çözümleyebilirsiniz. Yani bu tamamen iş çözme odaklı bir seyahat olarak gözüküyor. Ama döndüğünüzde bu seyahatten ya da yolculuktan e, çok mutlu olacağınızı gösteriyor. İşte burada fincanımızı biraz daha tabağını karıştırıyoruz. Hani e, şurada da şöyle bir şey var aslında, görebiliyoruz. Bir kere sizin için kara bulutlar dağılıyor. Yani tüm kötü enerjiler sizi terk ediyor diyebilirim. Ee, burada odak noktanız tamamen e, kendinizi kurtarmak olmalı. Yani e, önce işe kendinizi mutlu etmekle başlıyorsunuz. Eğer bunu sağlarsanız yavaş yavaş etrafınızdaki her şeyi de güzelleştirmeye başlayacaksınız. Yani siz çaba gösterdikçe, siz emek harcadı, harcadıkça ya da siz bir şeyler hakkında mücadele verdikçe sizin için daha hayırlı ve güzel kapıların açılması e, kaçınılmaz. Dediğim gibi e, bir kere öncelikle e, geçmişin sıkıntılarından kurtulacaksınız. Şu an e, özellikle size sıkıntı ya da eza veren ya da üzüntü veren insanları kendinizden uzaklaştıracaksınız. Sonra e, kendiniz için çaba harcayacaksınız. Güzel bir iş ya da güzel bir para kaynağı sizi bekliyor. Dediğim gibi hak ettiğiniz şeyleri geri alacaksınız. Bu onurunuz da olabileceği gibi paranız ya da maddiyatınız ya da işte altınlarınız, bilmem artık ne diyorsanız bunların da olabileceğini söylüyor. Sadece sizin için zaman gerekli. Bu yüzden dediğim gibi dört beş vade, yani dört ya da beş ay bekleyin. Şu an yolun başındasınız ama kesinlikle geçmişte bıraktığınız insanlara güvenmeyin. Ve gerçekten size sorun olduğunu düşündüğünüz her insandan uzaklaşın. Yeni sosyal çevre, yeni hayat, belki yeni ev, yeni araba, sizin için her şeyin mümkün olabileceğini düşünün. Ee, Yüreğinizi göremeyenlere yarınlarınızı harcamayın. Belki birçok kişinin en güzel hayali olabilirsiniz. Artık bu saatten sonra değmeyenlerin hikayesi olmayın. Hayat sizin için yeniden başlıyor. Yeni heyecanlar, yeni maceralar ve gerçekten mutlu olacağınız bir hayatın e, sizin için ilk adımları diyebilirim. Dualarınız e, ya da dileğiniz varsa da gerçek.